Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir ineceğim. Oh, pompa key'i bulduk. Gelen giden var. Var, tamam. Karşımda. İki kişi. Allah. Dur, onu ben çalayım. Onu ben çalayım. Geliyor. Lan. Hayır. Onun da mermisi bitti. Lan gel buraya. <laughs> Aha. Adama bak, tek yemedi. Arkadaşlar az önce izlediğiniz şey iki koltuğun kapışmasıydı. Zor da olsak aldık. Şu kaskı ver kardeşim. M200. Üf, güzel. Dışarıda biri var. Lan. Bak duvarda. Tamam, aldım onun sesini. Bekleyeceğim biraz. Bot değil. Bot değil. Tamam. Kardeşim gelecek misin? Canım yok. Yok ya, bu gelmeyecek arkadaşlar. Ben en iyisi şu öndeki adamları oynayacağım. Canım birazcık da olsa toparlandı. Sağımda. Allah. Tamam. Biri gitti. Hadi be. Ha? Abi canı çok az. Benim de canım az. Bir dakika, bir dakika. Adam iyi. Adam iyi oynuyor. Yeleğim yok. Sen bir öl bakayım. Adam karşı tarafa geçti. Ya bir yelek bulabilsem çok iyi olacak. Dışarı çıktı. Hadi be. Bak. Oo. Zıplayarak vurmaya çalışıyor. Bak böyle olmayacak. Bir fake. Hadi bakayım. Bir fake'le işi çözdük arkadaşlar. No problem. Hala yelek yok. Abicim bu yelekler nerede ya? Şuna bak. Şu bot taklidi yapan arkadaş vardı karşımda. Oraya doğru bir yaklaşacağım. Arkadaşlar bu arada beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. 20.000 abone olduk zaten biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum tebrik mesajlarınız, yorumlarınız için. Nerede bu adam? Lan! Allah! Bak ya. Var mı arkadaşı? Sen tavayı hak etmiştin ama neyse. Burası temiz herhalde arkadaşlar. Ama şu solumda bunun arkadaşı olabilir ya. Bayıldı çünkü. Araba var mı? Aa var. McLaren güzel. Şu drop'u alacağım. Yeleğim hala çok kötü. Lan. Duydum seni. Geliyor. Aa bot çıkmış, tamam. Ver şu yeleği. Üf, MG de var. Vallahi var ya. Manyak bir oyun olacak arkadaşlar. Öl lan. Ver şu mermileri de.
6 kill'deyiz. Bu arada sayı niye bu kadar az? Abi herkes ölmüş ya. Nerede öldü ki bunlar? Hala ölüyorlar. Üf. Bak bu hareketi her yerde yapmam. Allah. Lan oğlum. Siz nereden çıktınız be? Oy. Rushlayacaklar. Bak geliyor. Adamlar iyi oynuyor. Biraz sağlam oynamam lazım. Çok iyi vurdu. Sen miydin bana vuran? Şu bir. Geliyor. Şu iki. Aa bitti. Bunlar iki kişiymiş. Hangisi vurdu bilmiyorum ama şu arka taraftan geçerken bayağı iyi vurdu biri. 3 kask 3 yelek olmasına rağmen ölüyordum yani. Zaten 2 kask 2 yelek olsaydım büyük ihtimalle ölürdüm. Aldığımız dropla kurtardık resmen. Aha. Solumdan sıkanlar var. Lan. Hop. Güzel. Hiç loot'a durmayacağım arkadaşlar. Önümden sıkanlar var da. Hala sıkıyor. Kar 98 sıkıyor değil mi? Bir dakika şurada bir duracağım. Mid'in büyük binasında büyük ihtimalle. Kaskımız 3. Sıkıntı yok. Ama bir boost basmam lazım. Arkamdan sıkanlar var. Burada durursam sıkışabilirim he. Evet benim mid'e girmem lazım. Şöyle bir dolaşıp girebilir miyiz acaba mid'e? Hem arka taraftakilere de bakarız. Bak sıkıyor bana. Arkadaşlar arkadakileri bulamadım. Bu arkadaşa oynayacağım. Gel lan buraya. Evet üstte. Karakter bozuldu. Bir dışarı çıkmam lazım. Tamam. Düzelttik. Bas şu canı. Sıkıntı yok. Elimde MG var. Yalnız adam şu an hiç ses vermiyor. Yattı büyük ihtimalle bir yere. Her yerde olabilir şu an. Toki yılanından her zaman korkacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir fake. Yok. Yemedi. Tamam. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çatıda olabilir. Şöyle ben bir çatıya bomba atsam. Ya kıpırdasa yeter. Yerini öğrenmem lazım şu an. Abi adama bak. Hala kıpırdamıyor. Şaka gibi ya. Bir tane şuradan. Al şunu bakayım. Bak yine kıpırdamadı. <laughs> Çıldıracağım. Lan. Ay. <laughs> Lan şuna bak, adam gibi duruyor.
Burada da değil, bu çatıda ya. Çatıda çatıda. Tamam, evet duydum. Duydum. Sürünüyor. Bekle bir. Şu kapıda olabilir. Al şunu bakayım. Yalnız kapıyı attık ama arkaya gitti ha o molotof. Aynen. Oo, arka sıkıyor. Çatıdaki adamı niye vurmuyor? Ne oluyor lan? Gördüm. Bak bak şuna bak. Ya var ya. Ya ben sana ne diyeyim ki? Saçmalık vallahi saçmalık. Madem mittesin neden yatıyorsun ki çatıda? Ya adam kıpırdamıyor bile arkadaşlar. Hani sesini almam lazım oynayabilmem için. Adam kıpırdamıyor bile. Şaka gibi ya. Bu kar 98 atan arkadaş ne yaptı? Seni alayım be. Yok, benim alana girmem lazım. O adam göstermiyor. Bugün oyun biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle. Aha. Bak. Gördüm. Kayada. Adam buggy almamı bekliyormuş ya. Şunu biraz öne götürmem lazım. Alanda değilim. Şurası alandadır inşallah. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Oh. Ya çıldıracağım. <laughs> Livik kolay diyenlere gelsin bu arkadaşlar. Ya görüyorsunuz değil mi? Ne kadar pusucu yılancı var. Aha. Birini vurdular. Aa, bitirdi. Tamam. Gördüm. İşte bu ya. Arkaları geldi, güzel. Şimdi benim şöyle sağlı sağlı gitmem lazım. Bu adam biraz arkada. Var ya, alanda değildim. Ya o iki kişi direkt beni alabilirdi. Çıktığım anda ölecektim. Şöyle şuradan dolanıp tepeye çıkarız bence. O adam şu an benim mid tarafında biliyor. Tamam, şuraya bir oturalım kardeşim. Geldi. Bak bak. O da sağdan gelmiş, görüyor musunuz? Soldaydı normalde. İyi değil ama hemen şöyle bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Şöyle bir ineyim. Ne olur bug'a girmeyeyim ya. Vallahi girmedim. Heh, gelin buraya gelin. Bir dakika. Şu bir. Aşağı düşen oldu. Seni de alayım kardeşim. Tamam. Bir şey çözdüm. Galiba bu çatıya böyle 4-5 kişi atladığı zaman otomatikman bug'a giriyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle öyle oluyor çünkü bu çatıya adam inmediği zaman, yani en fazla 1-2 kişi indiği zaman bug'a girmiyor. Eğer bu bug'a girme sorununu falan siz de yaşıyorsanız arkadaşlar yorumlara bir yazın. Bunun çözümünü bulalım artık ya. Vallahi sıkıldım artık bu durumdan.
Oo, 3 çanta. Güzel. DP alsam mı? Yok, gerek yok ya. Arkamdan sıkanlar var. Garajda araba yok. Tamam. Ben direkt oraya doğru oynayayım arkadaşlar bence. Buralardan sıkıyorlardı. Hadi be. Nasıl düşmedi o? Ah, kapı açıldı. Tamam. Tamam. Bunlar iki mi acaba? Koşuyor. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya buradan da oraya koşmazsın. Ver bakayım şu loot'u. O kalkanı güzelmiş. Dikey. Tamam. Üste de bir bakalım hemen. 6x. At şunları. Kız şunu. Bombayı almam lazım. Nasıl alırız? Tamam. Güzel. Araba var mı? Meklerim var. Hadi bakayım. Allah! Lan o ne? Hayır, canıma bak. Oy. Açılıyorlar. İki kişi. Abi canım niye gitti ki benim? Nereye kardeşim? Çok yedi. Çat. Bu da tamam. Arkadaşları olabilir. Bir dakika, bir canımı fullleyeyim ben. Abi ne alaka ya? Arabadan atlayınca niye öyle canım gitti? Gitmiyordu normalde. Boşu boşuna ölüyordum var ya. Sen bir öl bakayım. Sen de öl. Ha, diğeri direkt öldü zaten. Bunların bir arkadaşı var. Bunları hiç lootlamayacağım. Drop düşüyor önüme. Oradan bir kask yelek alalım hemen. Burada fightlamış bunlar. Ver şunu bakayım. Avuk. Yok yok. Almayacağım. Aha. Lan. Bak ya. Bak bu onların arkadaşı. Bekle bekle. Tamam. Cana bak. Adam iyi vuruyor bu arada. Şunu bir bırakayım ben. Patlatır falan şimdi arabayı. Hemen solumdan sıkanlar vardı. Bir de zaten bu adam bu arkadaşların arkadaşı. Lan. Bassana şunu. Ne oluyor? Abi oyun bug'a girdi. Yapma. İnternet gitti. Abi saçmalık. Lan ne oluyor? Aha. Vallahi yaşıyorum hala. Abi saçmalığa bak ya. <laughs> Bak hala sıkıyor. Oğlum bekle bekle. Ben şuradan bir siparişlerimi alayım. Hatta bir tane de paket alalım. Ver şunu da.
Abi ekrana mobil şeyleri geldi. Ne yapacağım? Ekrana dokunarak mı oynayacağım? Gel bakayım. Üf, çok yedi. Soldaki sıkıyor ona. Tamam. Az önce oyunum gittiğinde beni vurman lazımdı kardeşim. Yok öyle yok. Kaçamazsın. Bir kere tutuldun. Hemen şu soldakilerin arkasını alabilir miyim? Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Beni biliyorlar. Üstüme doğru oynayabilirler. Şurada dursam nasıl? Bunlar hemen karşımdaki tepede çünkü. Buradan bota sıkabiliyorlar. Demek ki buradalar. Yalnız gösteren yok. Bir dakika, şu ön tepeye yaklaşayım ben. Belki de arkaya doğru açıldılar. Ya da benim orada olduğumu düşünüp oraya doğru gitmiş olabilirler. Aha. Bot var. Solda adam var. Botu vurdu. Tamam, buradalar hala. Biri solumda. Lan. Tamam. Bas şunu hemen. Bunlar iki mi? Bombam var mı benim? Var. Tamam. 5 tane bombam var. Bekle orada bakayım. Al şunu. O da bana attı. Canı az onun. Yedi o bombayı, yedi. Gel buraya gel. Haydi bakayım. Lan hayır hayır. Bak ya. Lan nasıl bakıyor oradan? Alan dışında. Gel buraya gel. <laughs> Sinsilik yaparsın ha. Şuranın çatısına çıkabilir miyim? Vurma. Tamam. Şuradan hemen bir çatıya çıkalım kardeşim. Lan abicim uğraştırma bak. Hala ayak sesi yok. O adam alan dışından bekliyor. Kardeşim çok yanlış yapıyorsun şu an. Ben sana söyleyeyim. Bak şu an saçma sapan şeyler yapıyorum. Şu an gelmen lazım alana. Bak. <laughs> Daha yeni geliyor. <laughs> 12 kill'deyiz. Son 2 kişi arkadaşlar. Şundan biraz bir şeyler koparalım. Tamam ya yeter. Zaten 2 kişi kaldı. Çok da önemli değil. Lan ses mi vardı? Bir dakika şurada duracağım. Aa gördüm. Harbiden varmış. Lan bot bu ya. Hayda bayıldı bir de. Gel lan buraya. Seni bu yakayım da. Bir daha sona kalma. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle sona kalan botları tavalıyoruz, yakıyoruz, bombalıyoruz.
Nerede saklanıyorlarsa sona kalmayı başarıyorlar vallahi ya. Son bir. Aha burada. Sonunda buldum. Gel buraya gel. Ben size ne diyorum? Kalmayın kardeşim. Gidin oyun başında bir yerlere ölün ya. Saklanıyorlar kıyıya köşeye. Evet arkadaşlar, 14 kill, 1579 hasar. İlk maçta buna benzerdi zaten. Bugün maçlar biraz değişikti ama olsun. 2000'imizi de aldık arkadaşlar. Beğenip yorum yapan, destek olan, YouTube'dan abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.